Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraber. Bugünkü açılım konumuz siz ve o. Bakalım karşılıklı ne durumdasınız? Görelim bana neler anlatacaksınız. Konuşturayım istedim sizleri. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Bakalım onu ve sizi şöyle bir karşılıklı konuşturayım. Bakalım neler anlatacaksınız. Görelim hep beraber. Önce onu aldık. Şöyle iki tane de konuşturmadan alalım. Sonra bakalım siz ona ne söylüyorsunuz? Canlarım, YouTube kanalım 10.000 abone olmak üzere. <clears throat> Ve orada 2 saat canlı yayında olacağım. Sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım hediyesiz olarak. O yüzden Ateş Tarot 41 olarak da YouTube kanalımı lütfen takip edin. Takip edin canlarım. Evet, bakalım <coughs> neler konuşacaksınız karşılıklı. Tabii sizler bu arada ne yapıyorsunuz canlarım? Takip ediyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz, kaydediyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Lütfen bunları ihmal etmeyin. Alma verme dengesi için çok önemli bir unsur. Emeğe saygı diyelim canlarım. O yüzden lütfen bu görevleri de yerine getirirseniz sevinirim. Evet, bakalım karşılıklı şöyle bir sizi konuşturayım. Bakayım neler anlatacaksınız birbirinize. Görelim bakalım. Siz ne düşünüyorsunuz? O ne düşünüyor? Neler olabilir? İkiye böldüm.
Bunun detaylı bir videosunu YouTube kanalıma yükleyeceğim. Uzun süreli. Burada kısa bir dakikaya sığdırmak zorunda olduğum için daha uzun videolarımı YouTube kanalımda da bulabilirsiniz bundan sonra canlarım. Evet, şimdi ilk önce diyor ki bana ait kadınım veya erkeğim olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır. Yani sizin kendinizi geri çekmeniz gerekiyor aslında. Hep söylediğim gibi beklentide olmanız, sürekli bir şeyler yapar mı, öyle mi, böyle milerle ilerlememenizi o da istiyor. Bunu zaten yapmanız gerekiyor. Peki siz ne boyuttasınız? Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım. Yani yine her zamanki gibi dişil enerjiler koşulsuz sevgide, koşulsuz aşkta, bir bekleyişte. Yani o da biliyor, onun için anlamınız çok büyük, siz de bunun farkındasınız ama kişinin sürekli sizin beklentide oluşunuz demek ki kişiyi rahatsız ediyor. Aslında diyor sensiz bir hayat zaten ben de düşünmüyorum. Ama diyor beni ikna etmelisin. Beklenti çalıştırmaman gerekiyor. Bakar mısınız? Beni ikna etmelisin. Niye ikna etmek için uğraşacaksınız? O da ayrı bir şey. Peki siz? Aşkı sende buldum. Burada da demiştiniz. Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım. Aşkı sende buldum. Gerçekten çok seviyorsunuz. Sana anlatacağım çok şey birikti aslında. Demek ki iletişim de yok aranızda. O da diyor ki hani bunun için beni ikna etmelisin. Yani gerek var mı? Tabii takdir, karar sizlerin. Pekala, ne diyor? Burada bir tılsım dokuzlusu. Gerçekten kişi size hayran, sizi seviyor. Sizin kendi özdeğerinizde olduğunuzu, işinde, gücünde, kariyerinde, ailesinde neyse statünüz hayranlık besliyor. Burada bir kaybetme korkusu da var aslında. Ama sürekli böyle bir beklentide oluşunuz, sürekli onunla bir ego çatışması, bir rekabet halinde seviyor mu, sevmiyor mu, geleceksin mi, gelmeyeceksin mi gibi durumları çok fazla düşünüyorsanız bu doğru bir şey değil canlarım. Bunu istemiyor bu kişi. Sürekli bir kavga etmek, sürekli rekabet halinde olmak istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü o bir imparator enerjisi, ben merkezci bu ve burada kalbinde bir tezatlık oluşmuş. Belki anneyi babayı dinledi, belki üçüncü kişiler araya girdi. Ama her koşulda hep her zaman benim dediğim olacak. Yani ne bir fazla ne bir eksik diyen bir ego timsali biri var.
Ve burada değnek kraliçesi olarak gerçekten size hayranlığını, sizin olan dişil enerjinizin, auranızın, güzelliğinizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Kendisi de böyle hayal dünyasında yaşayan, çok böyle kupa prensiyle duygularını açık edemeyen bir karakter anlaşılan. Sadece o hayalperestlikte, yani internet ortamında tanıştığınız, hiç görmediğiniz biri gibi düşünün. Burada ne var? Gerçekçilik yok. Doğal olarak da kupa prensinde o da duygularını çok açık etme taraftarı gibi gözükmüyor, duruyor. Evet, kılıç uşağı, siz çok meraklısınız. Yani siz sürekli onu stalkluyor, sürekli bir takip ediyor. Ne yapıyor, ne ediyor, hayatına birini aldı mı, gelecek mi, gidecek mi? Ama bir yanınız da o kadar pişman ki kupa beşlisiyle. Hani keşke şunu yapmasaydım, hani keşke şöyle olmasaydı dediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Gerek var mı buna? Tabii bu kararlar sizin. Hiçbir şey için pişman olmayın. Yaşandı ve bitti. Keşkeler bir ömür boyu peşinizden gelmesin. Ve burada bir para yedilisi var. Sabırdasınız, bekleyiştesiniz. Yani mutlaka işte burada aşkı sende buldum diyen bir siz varsınız. Mutlaka bir gün gelecek. Mutlaka bir gün bir şeyleri biz yaşayacağız diyorsunuz. Bu beklenti çalıştırmanız kişiyi uzaklaştırıyor canlar. Beklenti çalıştırmayın. Lütfen bundan uzak durun. Kendinize doğru hedefler belirlemeye çalışıyorsunuz. Yani burayı beklemeli miyim? Burayla olmalı mıyım? Buradan gitmeli miyim diye çok kafanızın içerisinde bir sürü soru işaretleri. Evli olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz, ilişkiniz devam ediyor olabilir. Her türlü ilişki tipi için burayı dinleyebilirsiniz. Ama burada sizin önce kendi vizyonunuzu bir belirlemeniz gerekiyor. Yani sürekli oraya karşı bir şeyleri istemek, beklemek sizi bir noktaya götürmez. Yani ilerlemeniz gerekiyor. Sizin hedef koymanız gerekiyor kendinize. Aslında bunun farkındasınız. Ve dünya kartı. <clears throat> Siz şunu çok iyi biliyorsunuz. Bir gün her şey çok değişecek. O zaman neden beklenti çalıştırıyorsunuz? O zaman neden Rabbinize güvenmiyorsunuz? Hemen olsun, şimdi olsun, gelsin, dayanamıyorum, özledim. Burada onunla konuşacağım çok şeyim var, her şey birikti, onunla paylaşmak istediğim çok şey var gibi durumları bir kenara atmanız gerekiyor. Dünya kartı tamamlanma kartıdır. Bunu biliyorsunuz ve bunu hissediyorsunuz. O zaman neden hayata geçiremiyorsunuz? Bunu bir sorgulayın bence. Ve burada <clears throat> aynı enerji. Bakın ikisi de aynı. Bir kupa şövalyesi, pardon, bir kupa prensi enerjisiyle. Yani ikiniz de hayalperestliktesiniz. Gerçekçilikten uzak yaşıyorsunuz anlaşılan. Ama Bu durum size fayda sağlar mı? Tabii ki hayal kurmak güzel bir şeydir ama her şey dozajında canlar. Fazlası her zaman için eksiye götürür insanı. O yüzden lütfen bu hayal dünyasından çıkın. Gerçeklerle yüzleşin. Dünya kartını kabul edin. Her şeyin Rabbimin iradesinde olduğunu unutmayın. Ritüel yapmayın. İşte saçma sapan şeylere inanmayın. Ben geleceği görebilen bir yeteneğe sahip olsam keşke. Çok isterim. Bunu emin olun ilk önce kendi hayatımda kullanırım. <laughs> Ama burada bir gerçekçilik yok, realite yok. O yüzden bir an önce bu hayal dünyasından iki tarafın da aslında çıkması gerekiyor. Evet. Bugünkü açılımınız da böyle geldi. Dilerim ruhunuza şifa olur. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.